Lacivert üzeri beyaz mermer efektli saksımızı inceliyoruz. Saksımızın ağız çapı on beş santim olduğu için on beş santimlik olarak geçer. Tabii sizin elinizde on altı on yedi santim olarak gelebilir. El yapımı üründür. E, artı bir santim farklılık gösterebilir. Eksi bir göstermez. Minimumu yazıyoruz çünkü. E, on dört santim yüksekliği, yirmi bir santim üç ayaklının yüksekliği, yirmi altı santim dört ayaklı modelinin yüksekliği. Eğer elimizde metre yoksa saksımızın çapını nasıl ölçeceğiz? Karış hesabı. Bir karışımı tamamen açtığımda baş parmağım dışarıda kalıyor bakınız. Elimde bir tane çiçek var. on iki santimlik çapa sahip bir bitki bu. İçerisine direkt oturtabilirim. Bu şekilde saksılık olarak tercih edebilirim. Ya da bunu üretim saksısından çıkarıp içerisine dikebilirim. Toprak saksıdır. Pişirilmiş toprak, herhangi bir sorun yaşanmaz. on yedi on sekiz santime kadar olan bitkilerinizi üretim saksısından çıkarıp içerisine gönül rahatlığıyla dikebilirsiniz. Üzeri olanlar için bir büyük boyunu tercih edebilirsiniz.